Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere fen bilimleri dersinizden 1. dönemin 1. yazılı soru örneklerini çözeceğim, anlatacağım. Hemen başlıyorum. Birinci sorumuz. Güneş, dünya ve ayın birbirine göre konumları yanda verilmiştir. Buna göre dünyadan aya bakan bir kişi ayın hangi evresini görür? Şimdi güneş burada. Dünya burada, ay burada. Öğretmenim güneş bazen burada veriyor öğretmen. Bazen sağ tarafta veriyor. Bazen sol tarafta oluyor güneş. Bu sefer biz ayın evrelerini karıştırıyoruz diyebilirsiniz. Çünkü öğrenciler bu konuda çok sık hata yapıyorlar. Ben hemen size soruyu çözmeden önce şöyle kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi diyelim ki güneş sağ tarafta olsun. Şöyle yapalım hemen kabaca. Dünya burada. Şimdi ayın evrelerini kendiniz oluşturabilirsiniz. Bakın şöyle bu dünya olsun. Güneş ile dünyanın arasına ayı koyun. Burası ilk evre. Yeni ay. Karanlık. Görmüyoruz ayı. Sonra bir hafta sonra hemen şurada D harfi şeklinde saat yönünün ters yönünde ilerleyin. Yani güneş nerede olursa olsun işte dünyayı koydunuz, araya ayı koydunuz ya. Sonraki evreleri bulmak için saat yönünün ters yönüne gidin. Biz şimdi normal D harfi şeklinde görüyoruz ayı ve buna ne diyoruz? İlk dördün. Hemen yazıyorum. Sonra ay bir hafta sonra saat yönünün tersi yönde ilerliyorum. Şuraya geldi. Her yeri görünüyor. Tepsi gibi. Dolunay. Ve bir hafta sonra ters D şeklinde görüyoruz. Ve o zaman buna da şöyle güzel yapayım. Buna da son dördün diyoruz. İşte ayın evrelerini bu şekilde bulabilirsiniz. Diyelim ki güneş bu tarafta. Başka bir örnek vereceğim. Şöyle ayırayım. Güneş bu tarafta. Şöyle güneşi yapalım. Dünya burada. Hemen dünya yapalım. Ne yapıyoruz? İlk yapacağımız iş güneşle dünyanın arasına ayı koyuyorsunuz ve burası yeni ay oluyor. Değil mi? Ve karanlık, yani ayı görmüyoruz. Saat yönünün tersi yönünde gidiyoruz. Bakın bu kez ilk dördün burada. Yani bu şekilde ayın evrelerinin nerede, ne zaman, ne olduğunu anlayabilirsiniz. Yine saat yönünün tersi yönünde gidiyorsunuz. Bir hafta sonra ay dolunay şeklinde. Şöyle dolunay yazalım. Bir hafta sonra ters D şeklinde görüyoruz. Bu sefer de ne diyoruz? Son dördü. Şimdi soruya dönüyorum. Yani bu kısa açıklamayı yaptıktan sonra. Güneşi gördükten sonra ne tarafta olursa olsun dünya ile arasına yeni ayı koyup saat yönünün tersi yönde ilerleyin. Diğer evreleri gayet kolayca, rahatça oluşturabilirsiniz. Soruya gelelim. Bu kez nerede güneş? Üstte değil mi? Ne yapıyorum ben hemen? Güneşle dünyanın arasına ayı koydum. İşte burası karanlık yeni ay değil mi şu anda?
Saat yönünün tersi yönde dönüyorum. Bakın buraya geldiğinde burada normal D şeklinde ilk dördün olacak. İlk dördün. Sonra şurada dolunay olacak. Ve bize bunu soruyor değil mi? Bakın ne oldu? Son evre. Yani buradaki ayın bulunduğu evre şu anda son dördün. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. İkinci soru. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi doğrudur? A. Ay dünyamıza güneşten daha yakındır. Doğru. O zaman A şıkkını işaretleyelim. Diğer öğrencilerin yanlışlarını görelim bakalım. Dünyadan bakıldığında ay hep aynı şekilde görünür. Yanlış. Bir sürü evresi var işte, görüyoruz, işliyoruz. Hep aynı şekilde görünmüyor. Ay bir ışık kaynağıdır. Bu zaten yanlış. Yeni ay evresinde ayın tamamını görürüz diyor. Bu da yanlış. Çünkü yeni ay evresinde ayı göremiyoruz. Dünyadan bakıldığı zaman ayın sürekli aynı yüzünün görülmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Ayın çekim gücünün dünyadan az olması, ilgisi yok. Ay ve dünyanın hareketsiz olması zaten yanlış bir bilgi. Ayın kendi etrafında dönme süresiyle dünya etrafındaki dolanma süresinin eşit olması. İşte cevabımız bu. Bu yüzden biz ayın sürekli aynı yüzünü görüyoruz. Bitkinin solunum, boşaltım ve besin üretimini gerçekleştirdiği kısmı neresidir diyor. Doğru cevap yaprak olacak. Kolay bir soruymuş. Güneş ve yapısı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Katmanlardan oluşur. Doğru. Yüzeyinde bazen güneş parlamaları meydana gelir. Evet. Helyum, hidrojen ve oksijen gibi maddeler içerir. Evet, doğru. Demek ki 3 ifade de doğruymuş. Cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. 6. Bitkilerin kök kısmı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Su ve mineral emilimini sağlar. Doğru. Bitkinin toprağa tutunmasını sağlar. Doğru bilgi. Bazı bitkilerin kökleri gelişmiş yapıdadır. Doğru. Bitkilerde solunum ve terleme yapar. Yanlış. Çünkü solunum ve terlemeyi yaprak bölümü yapıyor. Ay hangi seçenekteki konumdayken dünyadan görülmez? Yani dünyadan görülmediği zaman nedir? Yeni ay evresidir. Yeni ay evresi ne zaman oluyordu? Ay güneşle dünyanın arasında olduğunda. Yani şurada B şıkkında olduğunda. Bakın burada. Cevap B şıkkı. Diğer evreleri de söyleyeyim ben bu arada. Şimdi yeni aysa burada bir sonraki evre, yani şurada ilk dördün olması lazım. Yani şuradaki konumda ilk dördün oluyor. Bir sonraki evre, bakın şuradaki evre dolunay oluyor. Ve en son evre son dördün oluyor. Bu şekilde evreleri bir kez daha gözden geçirmiş olduk, ayın evrelerini. İşte bir ayın evreleri sorusu daha. 8. soru. Şekil 1 ve şekil 2'de ayın hangi evreleri görülmektedir diyor. Şimdi şekil 1'de nerede ay? Bakın şurada. Ne yapıyorduk? İlk önce ayı güneşle dünyanın arasına koyduk. Burası yeni ay.
Bir hafta sonra ilk dördün. O zaman birinci şekil ilk dördün olacak. Diğer şekil bakın şurası yani böyle devam ediyor. Ay buraya geldiğinde dolunay olacak. Şöyle göstereyim. Sonra da son dördün. Şu anda son dördün. Yani ilk dördün ve son dördün. Şıklara baktığımda şekil 1'de ilk dördün, şekil 2'de son dördün. Cevabımız Bursa'nın B'si oldu ve B şıkkını işaretledik. Dokuzuncu soru uzun ama çok kolay bir soru. Okuyalım. Ayın yüzeyinde keşfedilen NASA'nın 3 silahşörler adını verdiği ay kraterleri kısa zamanda oluşarak bilim insanlarını şok etti. NASA'nın ay araştırmalarında keşfedilen bu 3 krater daha önce ay üzerinde yoktu. Hemen hemen aynı zamanlarda oluşan bu 3 kraterin boyları ortalama 150 metredir. Burada bilgileri vermiş. Ne soruyor? Ayda oluşan bu ve bunun gibi kraterlerin oluşmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Güneş patlamaları sonucu oluşan alevler, hayır. Aydaki gece ve gündüz sıcaklık değişimlerinin çok fazla olması, değil. Uzaydan gelen meteorların çarpması, evet. Doğru cevap C şıkkı oldu. Ay yüzeyinde meydana gelen depremler, bu da değil. C şıkkını işaretledik. 10. soru. Ayın şekildeki gibi tam karanlık görüldüğü evreden sonra oluşan ilk ana evre aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burası yeni ay. Yeni aydan bir sonraki evre, bir hafta sonraki evre ilk dördün. Ve ilk dördün evresinde biz ne yapıyoruz? Ayı normal bir D şeklinde görüyoruz. Yani burası aydınlık, şu kısım karanlık. Şöyle görüyoruz. Güzel çizemedim ama. Yani şıklara baktığımızda doğru cevap C şıkkı olacak. Bu şekilde ilk dördün evresi olacak ve C şıkkını işaretliyoruz. 11. sorumuz. Yukarıda bilgiyi okuyalım önce. Fen bilimleri dersinde Seher oyun hamurları ile güneş, ay ve dünyayı temsil eden aşağıdaki şekilleri yapmıştır. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı oyun hamurlarının temsil ettiği gök cisimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Uzun bir soru ama çok kolay bir soruymuş. 2 numara en büyük tabii ki güneş olacak. 3 numara dünya, 1 numara ay olacak. Bakıyoruz 1 numara ay, 2 numara güneş dedik ve doğru cevap B şıkkı oldu. B şıkkını işaretliyoruz. Diğer sorumuz. Soruyu okuyayım önce. Buna göre bu bilgilerden hangileri hatalıdır diyor. Biz hatalı bilgileri bulacağız. Tamam. 1. Dünyaya en yakın gök cismi güneştir. Yanlış. İşte bu bize lazım değil mi? Bu yanlış bilgi, hatalı bilgi. Neden? Çünkü dünyaya en yakın gök cismi ay. Dünyaya en yakın yıldız güneştir deseydi doğru olurdu. Ama burada gök cismi diyor. O yüzden birinci ifade hatalı. 2. Dünya ve ay güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Bu doğru bilgi.
Ay ve dünyanın güneş etrafında dolanma süresi eşittir. Doğru bilgi. Dünya güneşten büyük, aydan küçüktür. Yanlış, hatalı bilgi. Demek ki 1 ve 4 numaralar hatalı bilgi. Biz de bunu arıyorduk zaten, hatalı olanları. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Şekildeki gözlemcinin ayı dolunay evresinde görebilmesi için ayın kaç numaralı konumda olması gerekir? Hemen ne yapıyoruz? Ay dünya ile güneşin arasında yeni ay. Bir sonraki evre ilk dördün, bir sonraki evre yani 3 numaralı evre dolunay. O zaman cevabımız C şıkkı oldu. 14. Ayın evreleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ayın tam daire şeklinde görüldüğü evre dolunaydır. Doğru. İlk dördün evresinden önce görülen evre yeni ay evresidir. Doğru. Son dördün evresinden sonra dolunay görülür. Yanlış. Biz de bunu arıyorduk. Çünkü son dördün evresinden sonra yeni ay evresi görülür. Ayın hiç görülmediği evre yeni aydır. Bu da doğru bilgi. 15. sorumuz, aşağıda bazı omurgalı hayvan türlerine ait resimler verilmiştir. Buna göre hangi hayvan farklı bir grupta yer almaktadır? Doğru cevap C şıkkı olur. Neden? Çünkü A şıkkındaki penguen, B şıkkındaki kuş ve D şıkkındaki tavuk yumurta ile çoğalırlar. Ama yarasa doğurarak çoğalır. Memeli hayvanlar grubundadır. Cevabımız C şıkkı oldu. 16. soru. Yukarıda verilen mantarlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Hepsi gözle görülebilir. Yanlış bilgi. Bitkiler sınıfında yer alırlar. Yanlış. Bazı türleri el ve ayakta kaşıntı yapar. Doğru. Hamur mayalamak için bazı türlerinden faydalanılır. Doğru. Demek ki 3 ve 4 numaralı ifadeler doğru. Biz de B şıkkını işaretliyoruz ve son soruya bakıyoruz. Şekildeki modelde ayın dünya etrafında dolanırken bulunduğu bazı konumlar numaralandırılmıştır. Dünyadan bakıldığında ayın görülmediği evrenin gözlemlendiği konum modelde hangi numara ile gösterilmiştir? Ay ne zaman görülmüyor? Yeni ay evresinde, yani dünya ile güneşin arasında olduğu zaman, yani 3 numara oluyor. Cevap olarak C şıkkını işaretliyoruz.